Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Ben Doruk Sayar. Bugün sizlere çok sevdiğim bir cardistry hareketi gösteriyorum. Ve bu hareket aslında sadece tek kartla yapılıyor. Yani aslında tek kartı iki elinizden diğerine fırlattığınız bir hareket. Bu hareketin adı backdrop olarak geçiyor. Bu hareketin güzelliği şu, bir süre sonra gerçekten alışkanlık yapıyor ve elinizde kartlar varken sürekli bu hareketi yapıyor olarak bulabilirsiniz kendinizi. Aynı zamanda yaptığınız cardistry kombolarına veya sihirbazlık hareketlerine çok yakışıyor. Yani aralarında, başında, sonunda direkt bu hareketi yapabilirsiniz. Hatta bundan bir video önce öğrettiğim bu kartlarla dans flow hareketinin kapanışı için genelde ben bunu kullanıyorum. Orada da görmüşsünüzdür. Siz de bu şekilde kendi hareketlerinizi dahil edebilirsiniz. Çok zor bir hareket sayılmaz, çok kolay da bir hareket sayılmaz. Tam olarak böyle oturtması biraz zaman alabilir ama bence cardistry ile ilgilenen herkesin bilmesi gerekiyor. O yüzden daha fazla vakit kaybetmeden hemen şimdi açıklamaya geçiyoruz. Öncelikle bir tane kart alıyorsunuz. Ben üstünden direkt bu şekilde alıyorum. Veya eğer biliyorsanız bu şekilde hareketleri, bunu da göstermiştim. Bir tane kart çıkartıp o şekilde de alabilirsiniz. Şimdi aldıktan sonra kartı sizin şu şeye geçmeniz gerekiyor. Duruma geçmeniz gerekiyor. O da şu şekilde. Normalde elinizde bu şekilde duruyor. Şimdi bak, hemen buradan serçe parmağım karta geliyor ve kartı yakalıyor. Sonra elim şu şekilde dönecek ve döndüğü zaman zaten otomatik bir şekilde buraya geliyor. Yani tek yapmanız gereken, normalde böyleyken bu serçe parmağını koyup buradan klipleyip baş parmakla da buradan tutup bu şekilde buraya gelmeniz gerekiyor. Yalnız tam olarak kartın nerede durduğuna iyi bakın. Yani bu böyle olursa farklı olur, böyle olursa farklı olur. Tam olarak nerede durduğuna iyi bakın. Sizin de bu şekilde tutmanız gerekiyor. Diğer üç parmağım aşağıda, baş parmağım yanda, bu serçe de bu şekilde burada duruyor. Şimdi bunu biraz böyle büküyorum. Gördüğünüz gibi biraz büküldüğü zaman e, kart aslında fırlamaya daha müsait oluyor. Bu arada tutarken de böyle çok fazla kapamıyorum veya çok ucundan da değil. Yani şöyle gördüğünüz gibi çok böyle minimal bir tutuş var. Yani çok ucundan bir tutuş var. Ve bu şekilde büküyorum. Şimdi büktüğüm zaman ben bu parmağı açtığım anda bu kart buraya fırlıyor.
Deneyin. İlk beş seferden bir tanesi zaten kartı fırlatabileceksiniz. Ama olmazsa bu arada yapa yapa bir şekilde buraya ulaşabilirsiniz. Buraya geldim, tuttum. Kartı biraz büktüm baş parmağımla. Bunu açıyorum aslında. Yani bunu böyle çekip açıp bunu da baskı uyguladığım zaman kart otomatik olarak fırlıyor. Yani gördüğünüz gibi slow motion yapmaya çalışıyorum ama buradan ne kadar olur bilmiyorum. Şimdi bu aslında basit olarak o hareketin açıklaması. Bunu geldiniz havalı bir şekilde nasıl yaptınız? Mesela geldiniz şunu yaptınız. Bunu flicker göstermiştim bir önceki videoda. Buradan şarliyer açtınız. Tek elle kesme. Tak arasına yolladınız. Böyle açık da düşebilir. Onun için mesafeyi ayarlamanız gerekiyor. Şu an kapalı bir şekilde düştü, kapadınız. Şimdi çekiyorum. Bak elim böyle direkt olarak çekip yapmıyor. Yani biraz böyle flow katıyorum. Vücut dilim de çapraz oluyor. Elim geliyor buradan bunu açıyor. Sonra buraya geliyorum. Tak koyuyorum ve buraya düşüyor. Şu harekette bu arada göstermiştim. Onu da açıklamaya koyuyorum. Bunu öğrettiğim, hatta şunu falan öğrettiğim scissors cut'ı bir video vardı. Orada da bunu gösteriyorum. Bununla birleştirebilirsiniz. Yani demeye çalıştım. Diğer elin de bir hareket yapması gerekiyor. Bu basit bir şarliyer cut da olabilir. Veya size gösterdiğim o kesme de olabilir. Ama genel olarak backdrop bu şekilde. Yani bir tane kartı aldım. Çevirirken serçeyi koydum ve çevirdim. Üç parmağım aşağı geldi. Baş parmak burada ucundan tutuyor gördüğünüz gibi. Serçe de burada böyle tutuyor ve büküp biraz attığım zaman buraya geliyor. Bunun mesafesine çalışabilirsiniz. Bak biraz daha havadan yapıyorum yani. Daha sert büküp daha bir ivme verebilirsiniz ama çok takla atarsa da kart açık düşüyor. Bunu artık yapa yapa kendiniz normal güzel noktayı bulacaksınızdır. Ee, ama olay şu, bu gerçekten alışkanlık yapan bir hareket. Yaptıkça sürekli yapasınız geliyor. Siz bunu böyle deste olmadan böyle de çalışabilirsiniz. Maksat artık atmaya alışmak için bu şekilde sürekli yapabilirsiniz. Bu bu açıdan backdrop'tu. Çok kısa az bir şeyle diğer açıdan bakıp bu videoyu kapıyor olacağız. Evet, şimdi backdrop'u bir de bu açıdan göstereceğim. Tam arka açıdan. Öncelikle en başından başlıyorum. Kartı aldınız elinize ve bu şekilde tutuyorsunuz. Ardından serçe parmağım gelirken bu alttaki parmaklar da açılıp kartı bu şekilde döndürüyor. Sizin de aynen bunu yapmanız gerekiyor. Tuttum, serçe geldi. Bu şekilde açtım ellerimi ve elimi döndürdüm. Şu an zaten tam o kartı atacak pozisyona elim gelmiş oluyor. Şimdi burada biraz büküp, yani şu baş parmakla biraz ittirip bununla da bıraktığım zaman, şu an yapmayacağım ama aslında olacak olan şey şu olacak. Bu buradan kurtulup havada takla atıp buraya kapalı bir şekilde geliyor. Yani geldiğiniz zaman direkt bu şekilde. Yani sizin aslında kartları elinize alıp şu an aynısını denemeniz gerekiyor. Anca o şekilde tam olarak olayını anlayabilirsiniz. Ama başlangıçta karttan fırlamıyorsa veya desteğe isabet etmiyorsa biraz daha çalışmanız gerekiyor. O zaman biraz daha çalışarak bence bu hareketi oturtabilirsiniz. Ama genel olarak mantığı bu şekilde tutup serçeyi koyup elimde altına geliyor ve açıyorum. Açıp elimi döndürerek bu pozisyona gelmek. Buraya da geldikten sonra kartları bükerek bu şekilde desteğin içerisine atabiliyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi backdrop bu şekilde oluyor. Bu backdrop hareketi cardistry camiasında gerçekten çok popüler. Bu hareket bu arada Kevin Hall'un hareketi. Kevin Hall da e, çok iyi bir cardist ve aynı zamanda sihirbaz da diyebiliriz kendisine. Onun çıkardığı bir hareket. Yani siz aynı zamanda bu hareketi Instagram'da veya cardistler arasında bol bol görüyor olabilirsiniz. Hareketlerin başında, sonunda, ortasında çok fazla kullanılıyor ve gerçekten çok güzel gözüküyor yaptığınız zaman. Aynı zamanda son olarak eğer bunun videosunu çekiyorsanız tam atma kısmında veya işte daha uzaktan atma kısmında orayı slow motion, yani ağır çekimde çekersiniz, yaparsanız çok havalı gözükebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda zaten görüşüyor oluruz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.